Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle Allah'ın sıfatlarını, Allah'ın e, iki tane sıfatları vardır arkadaşlar. Bunlar birisi selbi sıfatlar, birisi sübuti sıfatlardır. Allah'ın sıfatları Allah'a iman dinimizin temeli olduğu gibi kainatın da en büyük hakikatıdır. Allah'ı tanımak onun sıfatlarını bilmekle olur. Zerrelerden yıldızlara kadar bütün varlıklar bize Allah'ın varlığını gösterir ve onun sıfatları hakkımızda bilgiler verir. Doğru bir Allah'a inancına sahip olmamız için bilmemiz gereken en temel sıfatlar şunlardır. Allah'ın selbi sıfatları: Vücut. Allah'ın var olmaması demektir. Onun yokluğu düşünülmez. O olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Kıdem. Allah'ın varlığının başlangıcı olmaması, ezeli olması demektir. Beka. Allah'ın varlığının sonu olmaması, ebedi olması demektir. Muhalefetün lil havadis. Allah'ın zatinin sonradan meydana gelen şeylere yani mahlukata hiçbir suretle benzememesi demektir. Kıyam binefsi. Allah'ın varlığının kendinden olup var olmak için başka bir şeye muhtaç olmaması demektir. Vahdaniyet. Allah'ın bir olması, benzeri ve ortağı olmaması demektir. Yani Allah'a hiç benzememek demektir. Şimdi geçelim, geçelim Allah'ın sübuti sıfatlarına. Hayat. Allah'ın hayat sahibi, diri olması demektir. Onu, onun için ölüm yoktur. İlim. Allah'ın her şeyi bilmesidir. Allah'ın ilmi sonsuzdur, ol, sonsuzdur, olmuş ve olacak şeyleri bilir. Semi. Allah'ın gizli aşikar her şeyi, her sesi işitmesine de demektir. Basar. Allah'ın alemdeki her şeyi görmesi demektir. İrade. Dilemek anlamına gelir. Alemde meydana gelen her şeyin Allah'ın iradesiyle gerçek mi, gerçekleşmesi de demek, demektir. Kudret. Allah'ın sonsuz güç ve kudret sahibi olarak her şeye gücü